Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 21 Temmuz İstanbul, Cuma İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da da 10 koşulu bir programımız, 2 altılımız olacak. Tüm yarış severler herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altına beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz 16.45'i gösterdiğinde satış 2-1 mücadele 3 yaşlı Arapların 1400 metre çime çıkacak. Evet, burada 9 safkanımızın kayıtlı olduğunu görüyoruz. Evet, buradaki sıralamam benim şu şekilde olacak. Birazcık tempolu gideceğiz. 8 nolu Hoş Dil'le başlayacağım. Nizamettin Demir eşliğinde. 7 Aşk ve Gurur ve de 9 nolu Umut Kız diyeceğim. Mehmet Kaya eşliğinde 8, 7 ve 9 şeklindedir birinci koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim ikinci koşumuza. Birinci beşlik ayarımız başlıyor. Bir meydanın 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre çime çıkacak 14 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada baktığım zaman son işlerinde gerçekten iyi performans gösteren safkanlarımız var. 3 nolu safkanımızla başlayacağız. Son çim yarışı gayet başarılı. İşman Çizik'te etkili koşacaktır. 5 nolu Joko Boy Halis Karataş eşliğinde piste çıkıyor. Bir Luxor temsilcisi. Yarın büyük ihtimalle sürdürerek favori çıkacaktır. İkinci tercihimiz 10 nolu safkanımız Erhan Aktuğ'la, 7 nolu safkanımız Görkem Özçelik eşliğinde, 1 nolu safkanımız Berkan Gökçe ile ve de 2 nolu safkanımız Adem Aslan'la ilk defa Eko Baba çime çıkacak. Sürpriz bir isim olabilecek kalibreye sahip bu safkana dikkat. 3, 5, 10, 7, 1 ve 2 şeklindedir ikinci koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim üçüncü koşumuza. Şartlı 5. Dişlere mahsus 4 yaşlı Arapların 1500 metre sentetik kuma çıkıyor. 7 safkanımız yer alacak. Birinci dörtlük ayımız başlıyor. Evet, burada da iki safkan arasında ben gidip geldim. Bu iki safkanla buraya geçmeyi planlıyorum. 4 nolu Aydos Gökhan Kocakaya ile, yani koşuyu çalmaya yakın gibi görünüyor ama 3 nolu Nazlı Meltem'i de Eray Çizik eşliğinde bir çarp atmak doğrudur. Eray Çizik derken dün biliyorsunuz talihsiz bir kaza geçirdi. Ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ne durumdadır tam olarak bir bilgim yok sevgili dostlar. O yüzden yarın at binecek mi, raporlu mudur bilmiyorum. Ona da geçmiş olsun diyorum. Gerçekten talihsiz bir kaza geçirdi. İnşallah sağlığı da yerindedir. 3 nolu Nazlı Meltem'e de bir çarp atmak doğru olacaktır. 4 ve 3 benim 3. koşudaki sıralamam.
Evet, geçelim dördüncü koşumuz. Şartlı 3 bir mücadele, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik kuma çıkacak. 5 safkanımız yer alıyor. 1 ile 4 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada baktığım zaman ilk startı güzel bir birincilikle taçlandırdı. Ayan Kurşun'la ben etkili bir koşu gelecektir ama ekürlerde yabana atılacak gibi görmüyorum sevgili dostlar. Ya 2 burada alternatif bir banko diyeceğiz. Kuponu alacak arkadaşlar için cazip bir isim ama biri de ben es geçmeyeceğim. 2-1 olarak burayı tercih yapacağım. Ufak bir oynayacak arkadaşlar, 2 deyip kenara çekiliyor Ayan Kurşun'la ama bir de yabana atılmayacak bir safkan olarak görüyorum. 2-1 benim bu koşudaki sıralamam. Evet, geçelim 5. koşumuz handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre sentetik kuma çıkıyor. İkinci altılı ganyanımız başlayacak. 12 safkanımız yer alacak. Evet, buradaki sıralamamız şu şekilde. 3 nolu safkanımıza başlayacağız Halis Karataş eşliğinde. İkinci tercihimiz 3 nolu safkanımız Gökhan Kocakaya ile. İkinci tercihimiz 2 nolu safkanımız Halis Karataş'la. Sonradan 4 nolu safkanımız Akın Sözen eşliğinde. 12 nolu safkanımız Ali Kaçmaz'la 51 kilonun verdiği hafiflikle yaptığı son koşusunu kazanarak formda gireceği bu koşuya bir çarpı atabiliriz sevgili dostlar. İkinci birinciye ulaşırsa neden olmasın. 12'yi de göz ardı etmeyeceğiz. Ve de 1 nolu King Runner diyeceğiz Eray Çizik'le. 3, 2, 4, 12 ve 1 benim 5. koşu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamam. Evet, 6. koşu 1. altılı ganyanımız son aya, ikinci beşli ganyanımız başlıyor bu koşuyla. Bir meydan 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre çime çıkacak. 13 safkanımız yer alacak. 4 ile 10 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, ben burada yarın banko ismim olacak sevgili dostlar. O da Gökhan Kocakaya eşliğinde piste çıkacak olan ekürleri ben yarın yalnız başına bırakacağım. Ekürüsü de ilk defa piste çıkacak. Yani 4 nolu safkanımıza şöyle baktığımız zaman sevgili dostlar 6. koşumuzda yani çıktı ilk çim yarışını İstanbul'a 1600'de derecesiz ayrılsa da ben kesinlikle ölçü almadığım bir koşu olarak gözlemledim. Şimdi Gökhan Kocakaya'yla bu koşuyu ben kazanmasını bekliyorum. Zaten Gökhan Kocakaya'yla bir yarışa çıktı. O da çimde 11. oldu. Ama ben onu önemsemiyorum. Yarın çok farklı bir performans gelecektir. Ekürüsü de aynı şekilde çalışmalarını gayet iyi buldum. Erhan Aktuğ eşliğinde Ekürlerin bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın benim banko ismimdir. Hem de iki altılıyı da yani bağlayan bir koşuda. İkili için 7 ile 9 bunun en ciddi rakipleri olacaktır. 4 bankomdur.
Evet, geçelim 7. koşu Ahmet Atman koşusu. Kısa vade 8 3 ve Kore İngilizlerin 2400 metre çime çıkıyor. İkinci dörtlük ayağımız başlıyor. 5 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman ayağına tekseri safkan Arsmen'i görüyoruz. Tabii ki buna 5 nolu safkanımız tercihli kulvar avantajıyla her zaman rahatsız edecektir. Denso ona keza ama Arsmen liderliği alıp sonuna kadar direnip koşuyu çalmaya yakın gibi görünüyor. Yaptığı son grup 2 işinde maalesef Burgaz'a zaten söyleyecek bir şey yoktu. Sürdürek favoriydi. Elinden geleni zaten Vedat Abiş'le yaptılar. Ve de koşuyu kazan Arsmen o gün üçüncülükte kaldı Müslüm Çelik'le. Şimdi Halis Karataş'ı tekrar üstünde görüyoruz. Yani kazanmaya çok çok yakın gibi görünüyor. Ama ben <clears throat> burada sevgili dostlar Arsmen'i yıkacağım. Bu da alternatif bir banko olabilir. İkinci altılı ganyan için. Veya altıncı koşuda ben 4 nolu safkana güvenmiyorum diyecek arkadaşlar Arsmen'le devam edebilir. Ama ben burada 4 nolu safkan Denso, 2 nolu Zolomon sevgili dostlar uzun aradan sonra yani Zolomon'da bir çim performansına çıkacak. Yani çime baktığımız zaman o kadar iç açıcı değil ama sonları gerçekten müthiş aksiyonlarla gelen bir Zolomon'dan bahsediyorum Mehmet Akyavuz'da. Zafer Ateşi geçen koşusunda zaten Bursa'da bank olarak kuponumuza işaretledik ama Özcan Yıldırım'la maalesef pek isteneni veremedi. Yarın bu şanssızlığını Hişman Çizik'le kırabilir. Bir de ben es geçmeyeceğim. 3 alternatif bir banko olacak kalibreye sahip bir safkan. 2400 metre çim Arsmen'in tempo yapacağı koşuda Denso ile 5 nolu safkanımız buna rahatsızlık verirse, yorarlarsa sonlarda gerçekten müthiş aksiyonlarla gelen Zafer Ateşi, Zolomon bunlarla ters bir yarış yapabilir. 3, 4, 2, 1 şeklindedir 7. koşudaki sıralama. Evet, geçelim 8. koşu kısa vadeydi. 4 ve Kore Arapların 1400 metre çime çıkıyor. 6 safkanımız yer alacak. İkinci üçlü ganyanımız başlıyor. Evet, burada da koşuya baktığım zaman Gökçe Hatun'u ben Halis Karataş'la 9'da 5 yaptılar. Son yaptığı İstanbul'da 1400'e Lima'ya 2 boy gerisinde kalmıştı Hişman Çizik'le. Sevgili dostlar bu sefer daha farklı koşacaktır. 6 benim ilk tercihim. İkinci atım 3 nolu Deniz Şövalyesi mutlaka değerlendireceğim sevgili dostlar. Sonradan 4 nolu safkanımız ve de 5 nolu safkanımızda Lima ile Gökhan Kocakay'la bir çarpı atacağız. Evet, 6, 3, 4 ve 5 benim 8. koşudaki sıralama. Yani bu azatlı koşular gerçekten sürprize müsait. Bunu da dile getireyim. Bunu da atlamadan sevgili dostlar yani sürprize müsait bir ayak olduğunu düşünüyorum. Evet, 9. koşu meydanı 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çime çıkacak. 13 safkanımız var burada.
Evet, buradaki sıralamamız iki safkan buraya yeterli olduğunu düşünüyorum. Onlar kimler? Erhan Aktuğ eşliğinde ikinci kez buluştu. Altınoğlu safkanımız ve de İkinoğlu safkanımız Akın Sözen'le burada etkili bir performans gelecektir. Bu iki safkanın arasındaki çekişme birinciliği belirleyecektir. 6-2 benim sıralamam. Evet, 10. koşu handikap 16 4 ve yukarı Arapların 2000 metre sentetik kuma çıkıyor. 14 safkanımız yer alıyor. 8 nolu Çok Efe ve de 10 nolu Cesur Buğra ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burası da gerçekten ikinci altılı ganyanımızın tevzisini belirleyecek bir koşu. Altınoğlu Gece Kralı diyeceğim. Akın Sözen'in ilk tercihim. İkinci atım 12 nolu Arısan Nizamettin Demir'le, 9 nolu Zafer Rüzgarı Sadık Altay eşliğinde, 2 nolu Safkanım Halay, 3 nolu Safkanımız Darlöy Ayhan Kurşun'la, 4 nolu Safkanımız Cuda ve de burada 11 nolu Serhat Fırtınası Ali Kaçmaz'a çok dikkat. 6, 12, 9, 2, 3, 4 ve 11 şeklindedir son koşudaki sıralamam. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul programında buydu sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Herkese Allah'a ısmarladık diliyorum sevgili dostlar. Hem Bursa hem İstanbul programı için, iki program için herkese bol şanslar. Videomun altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.